Selam herkese. Bugün şapşik kokoreç yapıyoruz. Oldukça pratik bir tarif. Herkes kolayca deneyebilir. Hazır aldığımız kokoreçleri önce tavamıza yerleştiriyoruz. Ocağımızı en full derecede yakıyoruz. Bunlar pişmeye başlayınca biz İstanbul işi yaptığımız için biberlerimizi hafif iri bir şekilde doğruyoruz. Biberlerimizden sonra domateslerimizi de doğru ince ince kıydıktan sonra hepsini birden yavaş yavaş tavamıza alıyoruz. Hepsinin uzun süre pişmesi çok önemli. Yanıncaya kadar değil de tavanın altı çok hafif tutuncaya kadar pişmesi ve suyunu çekmesi bu konuda çok önemli. E, bu derecede birazcık da suyu olsun ama bu derecede e, yavaş yavaş pişmeye hazır hale gelecektir. Ben biraz kendimi ayırdığım için, çok yediğim için önce eşimi hazırlıyorum. O çörek ekmek istedi. Onun çörek ekmeğini özenle hazırladıktan sonra kendime torpil geçiyorum. E, kendime <laughs> tabii ki büyük ekmek hazırlıyorum. Ve böyle pratik tarifleri evde hazırlamanız çok kolay ve çok mümkün. Afiyet olsun.
<laughs> Hadi gelin.